Sabancı Vakfı Hatay'a 3 ayda 3 okul projesi kapsamında Enerjisa Enerji ve EO'nun desteğiyle Hassa'da yeni bir ilkokulun açılışını gerçekleştirdi. Sabancı Vakfı ve Enerjisa Enerji depremden zarar gören Hatay bölgesinde eğitimi desteklemek amacıyla çalışmalarına devam ediyor.
Bugün Hatay'ın Hassa ilçesindeyiz. Enerjisa Atatürk İlkokulu'nun açılışı için buradayız. 6 Şubat depremlerinden sonra tekrar bölgede eğitim, öğretimin sürdürülebilir olması, öğretmen ve öğrencilerin güvenli okul ortamlarında bir araya gelmeleri, tekli sistemde eğitim öğretim alabilmeleri tabii çok çok önemli. Vakfımızın bu sene 50. yaşı. 50 yıllık faaliyet geçmişimizde en önemli alanlardan biri şüphesiz eğitim. Eğitim altında verdiğimiz desteklerden Hatay'a bu 4. okul desteğimiz. İnşallah 5.si ve 6.sı da planlarımız arasında yer alıyor. Depremin yaralarını bir nebze de sarabilmiş olmaktan, destek vermiş olmaktan tabii son derece mutluyuz. <clears throat> Bu vesileyle bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutluyorum.
The CFO of Enerjisa Enerji and at the same time also representing E.ON here today. And I'm happy to see this school that was financed by the donations of 70,000 E.ON employees, which really started donating the day the earthquake happened. And it's for me great to see the school here because it's something concrete and it's something for the people here in Hassa.
İçinde. Evet. Bir tane geldi. Evet. Çöpleri denizlere ve okyanuslara ve nehirlere ulaşmasını engelleyebiliriz diyor. Doğru mu? Doğru.
Bildiğiniz üzere 6 Şubat'ta çok büyük deprem felaketleri yaşadık. Depremden etkilenen 11 ilin 5 tanesi Enerjisa dağıtım şirketlerinin bünyesinde olan Toroslar EDAŞ sınırları içerisinde. Biz depremin ilk gününde hem kaybettiğimiz arkadaşlarımızla hem de şebekemizin zarar görmesiyle birlikte aynı zamanda depremzede bir şirket olduk. İlk gün itibariyle mücadelemiz başladı. Hem bölgeye enerji sağlayabilmek hem de bölgenin yaralarını sarabilmek için çok büyük bir mücadele verdik. Aynı zamanda bunları yaparken bölgenin sosyal sorumluluğu açısından kalkınması için eğitimin çok önemli olduğunu biliyoruz. Bugün Hatay Hassa'da Enerjisa Atatürk İlköğretiminin Okulu'nun açılışında bulunuyoruz. Bu okul aynı zamanda hissedarımız olan E.ON'un 70 bin çalışanının bağışlarıyla bugüne geldi. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.